Selam tatlım. Çingene kartlarına bakacağız. Senin hayatında neler oluyor? Çoğunuzun kolektif özel açılım değildir. Lütfen uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Her zaman her daim söylüyorum bunu. Sizleri seviyorum. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Like'larınız için, takibiniz için. Çok güzel pozitif şeyler alıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Yoksa ben olmam. Siz varken ben varım. Okey, çok değerlisiniz. Kendinize iyi bakın. So, bir tatlım gelmek bak, çok büyük bir ümit koymuşsun. Ümit yani besliyorsun, bekliyorsun. Okey, bu işle olabilir, ailevi olabilir veyahut da senin ilişkinle olabilir. Çok büyük ümitler koymuşsun ona. Bir haber bekliyorsun. Haber. Haber bekliyorsun. Arkadaşım, senin etrafında seni stalk yapan birisi var. Bunun farkındasın veyahut da farkında değilsin. Tatlım, şöyle, bu sen istediğin yere çevir. Ailevi olabilir, ilişki babında olabilir, iş babında olabilir, tamam. İstediğin yere çevirebilirsin. Ben çoğunlukla bayanlara sesleniyorum ya da hitap ediyorum. Ama erkekler, eşcinseller kendinize çeviriverin onu. Tamam. So, birisi seni stalking yapıyor. Seni izliyor. Tamam mı? Sen bir şeyi özlüyorsun tatlım. Bir şeyi kaybetmişsin. Bile isteye bir şeyi kaybetmek istemişsin. Bile isteye vazgeçmek istemişsin. Onun üzüntüsünü yaşıyorsun. Bak ne dedim? Kaybettin. Bile isteye yapmışsın bunu. Neden? Kendini koruma altına almışsın. Belki geçmişte yaşadıkların sana çok büyük dersler vermiş ve aynı şeyleri yaşamamak için, aynı durumlara düşmemek için kendine çekmecelerini açtın ve baktın, bunun oluru yok dedin ve kayıplar yaşıyorsun. So, bu kayıp senin ilişkinle alakalı olabilir. Okay. Mutlu olacağın günler yakında. Yakında arkadaşım. Bir yol seni çok mutlu edeceğini gösteriyor. Bu bir tatil olabilir. Bir aile ziyareti olabilir. Belki yeni birisine buluşma olabilir. Bakalım nereye gidecek. Evet, sen kendin gidiyorsun. Kendin gidiyorsun. Aşka doğru.
Aşka doğru. Seni üzenlerden uzaklaşmak için. Üzüldüğün şeyleri unutmak için. Aşka doğru. Bak arkadaşım, şimdi ne stresin varsa, ne kafanı kurcalıyorsa, ne beynini yoruyorsa, tamam mı? Bunlar senin hayatını engelliyor. Yani devam etmeni engelliyor. Dünü hiçbir şey yapamazsın. Yarını da düşünmekten beynin bulanmış ya, bugünün fırsatlarını kaçırıyorsun. Gözlerini açman gerekiyor. Okey? Gözlerini açman gerekiyor. Çok feci korkuyorsun. İçin korku dolu. İçin korku dolu. O korku kaftanını giyme. O kadar çok benimsemişsin ki o korkuyu, tekrar kayıplar yaşarım diye kendini koruma altına almışsın. Koruma altına almışsın. Evet. Kendime sadık kalırım diyorsun ve kendime sadık kalır ve kendi kendime iyileşirim diye diyorsun. Aslında çok yalnızsın. Çok ihtiyacın var birilerine etrafında. Çok çok ihtiyacın var. Çok özlemlerin var. Ama bunları alabileceğini veyahut da sana birisinin verebileceğini düşünemiyorsun. Kafanın içi duman duman. So, gidelim devam. Evet, mutlu olduğun anları düşünüyorsun ve üzülüyorsun. Kendi kendine kararını vermişsin. Stabilsin yani, bu kararın arkasında duracağım diyorsun. Evet, belki önüne çok büyük bir şans geçti ve sen de onu teptin. Korkuların yüzünden teptin. Korkuların yüzünden teptin. Ya da bazı şeyleri hissettin. Okay? Ama Almanların dediği gibi ölene kadar hiç insan umudunu kaybetmemeli. Yani bir şeyi çok istiyorsa, bu da olmuyorsa zamanı ve yeri değildir. Okay? Tatlım, ne dedim? Senin finansal beklediğin şeyler var ve bunlar yavaş yavaş bitecek. Şu aralar belki maddi kayıplar yaşadın ama şunu da söyleyebilirim. Senin aklındaki kişinin de çok büyük bir kaybı var. Maddi kaybı var. Ve şöyle bakarsam iki sorunu var. İki büyük sorunu var. Yangınlarla savaşıyor. Bu da ne? Maddi kayıp. Okay. Kendisini şu aralar yalnız hissediyor. Yalnız hissediyor.
O da bir kayıp yaşamış. Belki seninle arasında bir sorun oldu. Okay. So. En sonuna bakalım tatlım. Bunlar hepsi geçecek. Ve sen bu dileklerin yerine gelecek. Şöyle bakarsak maddiyatın düzelecek. Haberlerin gelecek. İletişimde kalacaksın. Ve komple yeni başlayacaksın gibi. Bunları yaşayacakmışsın. Olgunlaşmak için, büyümek için, ders almak için. Unutmayalım ki biz bir sahnede yaşıyoruz. Ben öyle diyorum. Bu dünya bir sahne. Aynı tiyatro sahnesi gibi. Sana bazı şeyler verilmiş. Bu da kader. Okey? Ha sen ama o şeylerden hariç nasıl düzeltebilirim diye biraz çaba göstermen gerekiyor. Bunu gösterdiğin süre hayatını daha güzel yönlendirebilirsin sanırım. Okay. So, gelelim en sona. Ne soralım? Çoğunuz yalnızsınız ve hayatınıza yeni birisi gelecek mi diye merak ediyorsunuz, değil mi? <laughs> Evet, hep aynı soru. Bak tatlım ne diyor? Şimdiye kadar izlediğin yolu izleme. Farklı bir yol izle. İyice bak, gözünü aç, avganı aç, kulağını aç. Okey? Ha şimdiye kadar belki hep iyilikle yaklaştın, hep pozitiflikle yaklaştın veyahut da kötülükle yaklaştın. Artık onu sen biliyorsun tatlım, ben değil. Okey? Ama şimdiye kadar gittiğin yol doğru değil diyor. Farklı bir yol izle. Yakında, yakında, yakında ortaya çıkacak. Yakın bir zamanda ortaya çıkacak diyor. Enine boyuna ne istediğini iyice düşün diyor. İyice düşün. Ne istiyorsun? Sen kimsin? Senin amaçların neydi? Hı? Senin amaçların neydi? Kafana bazı şeyleri takacağına amaçlarına odaklan diyor. Yani yapmak istediklerine odaklan. Hı? Sen ne istiyorsun? Bak, kendine bunları sor diyor. Kendine bunları sor diyor. Yeni fikirlere açık ol diyor. Dar görüşlü olma. Okay? O kendini kilitlediğin hapishaneden çıkar.
Ama bu arada da aşırıya kaçma tabii ki. Tamam, her şeyin dengesinde kalmayı da unutma. So, bir tane daha. Harekete geç. Arkadaşım, harekete geç. Burada ne? Ruhunun derinliklerini keşfet. Sen ne istiyorsun? En önemli soru bu. Okey. Hadi kolay gelsin. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum tatlım.